YouTube'da Nefesin ile nefesim demliyorum. Bunu da yeni değişiklikler yaptım bazı kelimeleri. <clears throat> İkinci olarak okuyorum. Bakayım nasıl yazmışım. Yorumda bekliyorum. YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu yetmiş beş otuz altı veya benim bu kanalımın, bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Canıma <clears throat> can, gönlüme yar diye yazarım. Cennet bakışlım, iyi ki benimle varsın. Senden istiyorum, sımsıkı bana sarıl. Nefesin ile nefesimi demliyorum. Son nefesime kadar canımı veririm. Seni canımdan çok sevdim, çok da özlerim. Manileri dizerim, yolunu gözlerim. Nefesin ile nefesimi demliyorum. Gökçeoğlu her şeyden vazgeçti. Gökçeoğlu her şeyden vazgeçtin hak için. Rüyama gelen de candan şirin hissettim. Haddimi aşarak hep anladım severek nefesin ile nefesimi demliyorum. Bunu gene değişik yapacağım. Bu biraz sarmadı beni. Benim bu videomun altında tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.